Kardeşim ismin neydi?
Ümit Özgüven.
Ümit Özmen. Ümit Özmen'in Özgüven'in abin, yengen, yeğenin var.
Özgüven. Bir yeğenim var. Onun abisi.
Dün hayatta mıydılar?
Dün hayattalar evet.
Ses geliyordu.
Evet, akşama kadar geliyordu. Akşam da vardı. Şu an yok.
Ekip
Ekip geldi. Ön taraftan çalışma yaptı. Kepçeyi oradan alacağım dedi. Oradan şunları kıracağım falan dedi. O şekilde girmem lazım dedi. O şekilde oyalandı, şey yaptı.
sonra da yorulduk dedi gittiler.
Yoruldu dedi. Gittiler.
Yok öyle değil.
Bana yoruldum dedi.
Şey, ses geliyor mu dediler.
Daha sonra
Ha.
Yanındaki bir ekip arkadaşını, hatta iki ekip arkadaşını benle yolladı.
gündüzkünü diyorum ha.
Akşamı diyorum ben.
Gündüzkünü diyorum. Yok ben gündüzü diyorum.
Yani ses gelmiyorsa yap bakmıyorlar.
Ha gündüzden de geldiler.
He.
Geldiler.
Gittik.
Baktılar ses var.
Adam sesi aldı. Geldik. 20 dakika sonra şefle beraber geldiler. Ses alamadık. Dedi ki ben giremem, ekipmanım yok.
Peki bu blokların kaldırılması için böyle vinç falan gelmedi mi buraya? Deprem kaldırmak.
Vinç geldi. Şeye, hatta iki canlı vardı, onun için kullandılar.
En son geldi.
Ondan sonra gitti.
Ondan sonra çekti.
Bunları çıkardılar mı?
Çıkardılar.
Çıkarttı, çekti gitti. Bizimkiler de karışmadılar. Bıraktılar.
Ama şu anda emin değilsiniz değil mi? Bir şey olduğundan.
Yani ses şu an yok.
Şu an kameradan bakıyor.
Ama bayılmıştır, bir şey kalmamıştır.
Yok. Ses yok.
Çünkü vurma sesi, konuşma değil.
Yani üçünden de haber alamıyoruz. Ha, dün olmuş olsaydı dün çıkarsak da olurdu.
Evet.
Öbür ekip de yorulduk dedi. Çekti gitti. Ankara ekibini göndereceğim dedi. O da gelmedi.
Bir karışıklık, bir karmaşa var gibi görüyorum. Ben de öyle gördüm yani.
Ya hiç ekip falan bana göre yetersiz.
Yetersiz herhalde değil mi?
Bugün işte bazı gelen oldu falan. Onlar bakıyor.
Ama tabii üçüncü gün yani bugün.
Yani üçüncü günde de kim kalır?
Evet.